İstanbul Boğazı, Türkiye'nin incisi, İstanbul'u ikiye bölen ve Avrupa ile Asya kıtalarını ayıran doğal bir su yoludur. Bu dar boğaz, kuzeydeki Karadeniz'i güneydeki Marmara Denizi'ne bağlar. Yaklaşık 30 kilometre boyunca uzanan kıyıları, tarih ve doğal güzelliğin bir mozaiğini oluşturur. İstanbul Boğazı sadece coğrafi bir sınır değil, aynı zamanda hayati bir ticaret yolu, stratejik bir geçit ve İstanbul'un eşsiz karakterinin ikonik bir sembolüdür. İstanbul Boğazı, genişliği 700 metre ile 3 kilometre arasında değişen nispeten dar bir su yoludur. Bu darlık, tarihinin seyrini önemli ölçüde etkilemiş, onu hem stratejik bir değer hem de tarih boyunca imparatorluklar için bir çekişme noktası haline getirmiştir. Darlığına rağmen İstanbul Boğazı şaşırtıcı derecede derindir ve bazı bölgelerde 120 metreye kadar ulaşan derinliklere sahiptir. Bu derinlik, akıntılarıyla birleştiğinde onu yüzyıllar boyunca hayati bir deniz yolu haline getirmiştir. İstanbul Boğazı aynı zamanda Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde yer alan sismik olarak aktif bir bölgedir. Bu fay hattı tarih boyunca İstanbul'u etkileyen birçok büyük depremden sorumludur. Deprem risklerine rağmen şehir her zaman yeniden inşa edildi ve gelişti. Bu da halkının direncinin ve İstanbul Boğazı'nın kalıcı cazibesinin bir kanıtıdır. İstanbul Boğazı'nın stratejik önemi antik çağlardan beri kabul edilmiştir. Bu dar su yolunu kim kontrol ederse, Doğu ile Batı'yı birbirine bağlayan kritik bir ticaret yolu olan Karadeniz ile Akdeniz arasındaki gemi geçişini de kontrol ediyordu. Yunanlılar, stratejik değerini fark ederek kıyıları boyunca koloniler kurdular. Romalılar da önemini anlamışlardı ve İstanbul Boğazı'nın kıyısında inşa edilen Konstantinopolis, Doğu Roma İmparatorluğu'nun başkenti oldu. İstanbul Boğazı, her biri kıyılarına izlerini bırakan imparatorlukların yükselişine ve düşüşüne tanıklık etti. Roma İmparatorluğu'nun varisleri olan Bizanslılar, şehri güçlendirdi ve Boğaz'ı yüzyıllarca kontrol etti. Onların hükümdarlığı, bir ticaret ve kültür merkezi olarak gelişen Konstantinopolis için bir altın çağdı. Bununla birlikte İstanbul Boğazı'nın stratejik önemi onu aynı zamanda bir hedef haline getirdi. 1453 yılında II. Mehmet önderliğindeki Osmanlı İmparatorluğu Konstantinopolis'i fethetti ve bu tarihte bir dönüm noktası oldu. Osmanlıların İstanbul Boğazı'nı kontrol altına alması güçlerini pekiştirdi ve bölgeyi değiştirdi. İstanbul Boğazı, Osmanlı İmparatorluğu içinde geniş topraklarını birbirine bağlayan hayati bir arter oldu.
Osmanlıların Konstantinopolis'i fethi ve ardından İstanbul Boğazı'nı kontrol altına almaları çok geniş kapsamlı sonuçlar doğurdu. Osmanlılar için İstanbul Boğazı sadece stratejik bir değer değildi. Aynı zamanda imparatorluk güçlerinin bir sembolü ve daha geniş dünyaya açılan bir kapıydı. Boğazı güçlendirmek için büyük yatırımlar yaptılar. Kıyıları boyunca kaleler ve savunma yapıları inşa ettiler. İstanbul Boğazı, Osmanlı ekonomisinde de çok önemli bir rol oynadı. Tahıl ve diğer kaynaklar bakımından zengin Karadeniz bölgesini imparatorluğun geri kalanına ve ötesine bağlayan hayati bir ticaret yoluydu. İstanbul Boğazı üzerinde stratejik olarak bulunan İstanbul, bir ticaret merkezi olarak gelişti ve Osmanlı dünyasının dört bir yanından ve ötesinden tüccarları cezbetti. Osmanlılar ayrıca İstanbul Boğazı'nın güzelliğini de fark ettiler ve kıyıları boyunca görkemli saraylar, camiler ve bahçeler inşa ettiler. Osmanlı sanatının ve ustalığının bir kanıtı olan bu mimari harikalar, Boğaz'ın cazibesine katkıda bulundu ve İstanbul'u eşsiz bir ihtişam şehrine dönüştürdü.